Santralin bir özelliği de butik yaşam sunması, sunabilmesi. Civardaki projelerle kıyaslandığında Santral dört yüz yedi dairesiyle e, butik bir yaşam alanı da sunuyor. E, bunu başka unsurlarla da tamamlıyor aslında. E, dediğim gibi geniş, ferah ve kullanışlı balkonlar. Özel olarak tasarlanmış bir peyzaj, peyzaj alanımız var. E, ve az sonra değineceğim. E, yeni nesil sosyal kulübümüz e, Connect'le de aslında bir üçlü oluşturuyoruz orada. Yani balkon, peyzaj ve Connect üçlüsüyle bu butik yaşama e, katkı sağlayacağız. E, bu niye önemli? Evet, merkez hareketli, canlı, keyifli, eğlence dolu ama insanlar bazen de buradan uzaklaşmak isteyecek, bir sakinlik e, aramak isteyecek. E, Santral bunu da e, maliklerine sunabilecek şekilde e, kendini donatmış durumda. Bizim bu projede e, yeni bir sosyal kulüp deneyimi yaratmak istedik açıkçası. E, bunun adına da Makyol Connect dedik. Aslında biz ne yapıyoruz burada? Sosyal tesis deneyimini oldukça farklılaştırıyoruz. Sosyal tesisi artık bir sosyal kulüp havasına sokuyoruz. Sosyal tesisi daha modern, enerjik ve hayat dolu bir hale getiriyoruz açıkçası. Ee, bunu yaparken de bazı şeyleri biraz ön plana çıkardık. Bazı şeylere önem verdik açıkçası. Ee, ilk olarak biz Makyol Connect'te tasarıma önem verdik. Tasarımı Londra merkezli I M firması tarafından yapıldı. Ee, dolayısıyla burada enerjik, yani dışarının e, merkezi olmanın enerjisini ve içerinin sakinliğini yaşatacak şekilde bir tasarım yapıldı burada. Dolayısıyla burada enerjik, e, genç ve dinamik bir konsept hayata geçirildi. Onun dışında gün ışığına önem verdik. Biz sosyal tesisi yerin altından aslında yer üstüne taşıdık. Projenin atıl alanlarından projenin en merkezine, en değerli noktasına taşıdık. Ve dört tarafından da ışık verdik. Dolayısıyla dört tarafından ışık alan bir bina, bir yaşam alanı e, Makyol Connect. E, peki burada fiyat ödeme planı e, nedir diye bakacak olursak, fiyatlarımız dört bin sekiz yüz yetmiş beş T L'den başlayacak metrekare fiyatlarımız. E, dairelerimiz de üç yüz on dokuz bin T L'den başlayan fiyatlarla satışa sunulacak.
Burada biz ödeme planlarında da oldukça cazip koşullar sunmak istedik. Bu ödeme planlarını pek çok yerde görüyoruz, duyuyoruz. Bizim buradaki biraz daha farkımız projenin teslim tarihi. Yani biz üç senelik e, terminlere bakmıyoruz. Biz Makyol Santral'i iki bin on dokuzun ilk çeyreğinde teslimlerini tamamlamayı düşünüyoruz. Dolayısıyla teslimler bir, bir buçuk sene içinde gerçekleştirilecek. O açıdan baktığımız zaman da bu ödeme planları oldukça cazip bir hale geliyor. Biz burada hangi imkanları veriyoruz? kırk sekiz ay sıfır faiz, yüzde yirmi peşin, kırk sekiz ay sıfır faiz, Makyol bünyesinde bir finansman imkanı sağlıyoruz. Banka kredisiyle altmış ay sıfır faiz imkanı da sunacağız. Onun dışında peşin ödemelerde lansmana özel yüzde on iki bir indirimimiz olacak. Ve diğer e, avantajlı banka kredisi imkanları da biz e, alıcıların, potansiyel alıcılarımızın e, kullanımına sunacağız.